Bakın kim var. Koşun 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 koşun. Hadi gelin. Hadi gelin. Gelin. Küçük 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 küçük. Ne deniliyor ki bunlara? <laughs> Siz ne tatlısınız. Koş, anne kaçıyor. Yallah yallah. Koş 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 koş. Şunlara bak, annesinin peşinden de gider ya Rabbim. Yere vuruyor ayağını, bana kızıyor. Oo, bana mı kızıyorsun? Evet, keçimiz de en yüksek dağ olarak burayı tercih etmiş. <laughs> Dağ mı tırmandın kucum? He kucum. Ne yapıyorsun sen? Çok enteresan. Çam dallarındaki o yeşillikleri yiyorlar. Turşu niyetine diyorlar. Ekşiymiş, öyle hoşlarına gidiyormuş. Enteresan şeyler. Bak bak size bak. Allah! Allah, her yerde bir şeylere basıyorum ya. Of! Ya bir bakayım şu bebeşlere. Oy kıza bak, kız çok tatlı. Az bak Allah aşkına. Sen ne tatlısın ya. Sen nesin? Ne ne ne? Emcek azıcık dur bir ya. Emsin çocuk ya. Şu çiçesi geldi. Hey, guculayım guculayım guculayım. Maşallah maşallah. Ay bakayım emcek. Yere vuruyor, hayır diyor ya. Aa. Görüyor musun? Eğitmeye mi çalışıyor? Vay anasını. Kuzuların anneleri de sertmiş yahu. Ayağını pat diye vuruyor. Çocuğun karnı acıkmış. Ne öyle öyle surat? Sen niye inmiyorsun o damdan ya? İşte böyle. Büyümelere devam. Daha bir haftalık bile değiller. Beş günlük falanlar. Anam anam. Ay Allah'ım ya Rabbim. Emiyorlar, emiyorlar. Ya havası çok güzel dışarının. Dedim ki dışarı salalım.
Zayıf koyun tabii bu kadar kuzuları besleyip zayıf.
Sütü az galiba. Hadi çıkın. Hadi biraz dışarı. Çekil Berat, çıksın dışarı. Hadi git. Hadi çık dışarı. Çık dışarı, çık çık, ısın biraz, ısın. Allah Allah, işte çok güzel.
Burası da kozalak var.
<laughs> Anam.
Kozalak.
Figen hava alıyorlar. Çok çekmiyorum, korkma. Ay çok tatlılar Figen, sıcacık havaya çıktılar.
Akşam çıktık da onları besledik.
Gezsinler ya. Hava çok güzel.
Koseven.
Ne be?
Ne be? De.
Bak
Kur yapıyor kur şeyde.
neden de ki böyle bir ben bir akşam bir çıkmıştı ve ben, ben koyunları sermiştim.
Ne diyorsun Berat? Berat anca der zaten.
Çıkmıştık ya.
Az tiplere.
Koyunları da sermiştik biz.
Hop be, hayvancağızlarım gölgede dondular. Ha, ay tipini yerim. <laughs> Beni de gözü peşlerinden götürüyorlar ya. Hayır, ne yapıyoruz böyle? Kabe mi burası, tavaf ediyoruz? Tövbe la ilahe illallah. Bebeklerini al, bebeklerini. Az bakın. O hala emme çabasında. Süt yok herhalde ya. Hayır, o senin annen değil. <laughs>
Abi topuna.
Çocuklarına çağırıyor herhalde be be diye ya. Allah'ım ben ne diyeyim. Ya ben çocukluğumda hatırlıyorum böyle köylerden sürü halinde geçerlerdi. Bebekleri olurdu, kucaklarında olurdu çobanların ya da sürünün içinde. Tipe bak. Çok güzellerdi. Ondan sonra bu ilk görüyorum. Allah'ım boynuzları da var. Bir de bir de bakın şunun çiletine bakın. Uş. Ne be be. Ondan başka kimse seslenmiyor. O kesinlikle yavrularıyla konuşuyor. Süt mü yok ne böyle yapışıp duruyorlar ya. Diğerinde poposunu sildim. İshal mi? Anlayamadım. Temizledim. Kesin ben bende olsa bunlar ben ara sıra banyo <laughs> yapardım herhalde bunları. Ya da bilmiyorum. Çok bak. Ay o değil annen. Annen değil o. Ay. Sürekli B diyor. Herhalde çocuklara çağırıyor. Gözlerinin güzelliğine bak. Çok güzeller. Tipe bakın ya. Ben onları özgürleştirdim. Onlar <laughs> koyunların yerine gelmişler koşup. Çok da tatlılar bakın. Koşmuşlar buraya gelmiş. Anne yemek mi yiyorsun sen? Ya oy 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 gez işte.
Annesini asla bırakmıyorlar. Aferin anneciğim benim. Uy güzel yavrum. Ye ye. Çok tatlılar. Ne güzel tekne değil mi? Harika. <laughs> Neler var. Tamam gidiyorum. Ayağını yere vuruyor, görüyor musunuz? Pat diye vuruyor. Kızınca. Çocuklar gelin diyor. <laughs> Burası daha iyi ya sanki. Değil mi? Ye ye tamam. Hadi görüşürüz. Bay bay size. Burası Be. Yalan. Giriş. Böyle gördüğünüz gibi. Ya bu kapıdan dolayı çok bir şey atılsın da istemiyorum ama mecbur atılacak herhalde şükür. Şuraya bilemiyorum. Fakat büyük olan kısımda zaten atıldı şap. Burası tamam. Bir de bahçede beton atılacak. Şuraya düzenlendi.